Ben kırtasiyeden gideyim.
Bana niye müşteriler gelip durmuyor ya? Aa, müşteri gelmiş. Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş geldin.
Hı, alın alın. Onlar çok uygun. 8 lira tanesi. Onların da tanesi 5 lira hanımefendi hepsinin.
Hepsini tamam. Şunu alayım.
Hanımefendi yıktınız ya. Birazcık dikkat edin yani.
Pardon.
Şöyle dizeyim bari ben de. Siz alışverişinize devam edin hanımefendi.
Gideyim tamam. Tamam.
Bakın burada kıyafetlerimiz de var tam.
Bunlar. Onlar da sonra geçelim mi? Bunlar kaç liraydı acaba?
Onların tanesi de 5 lira. Küçüklerin, büyüklerinki 20 lira. Heh, bitti mi alışverişiniz hanımefendi?
Hani kayıtlayacaktım ya.
Alın o zaman.
Bunlar, bunun tanesini kaç lira bunların?
Onların tanesi 50 lira. Çok pahalılar. Ama öbürününkisiyle ikisi ise 10 lira.
O yüzden çok pahalı.
Ben şundan alayım. Bir tane mum yeter. Oyuncak gerek yok herhalde ya. Neyse oyuncak da.
Orada puzzle'ımız var. Ayıcığımız var sayıları öğrenmek için. Sayıları öğrenmek için, boyunuzu falan ölçmek için de halımız var.
Bunlar kaç tane yani?
Ayıcık 20 lira, halı 30 lira.
İndirim yaparsınız değil mi?
Eğer 100 lira üzerinde tutuyorsa %20 indirim yapıyoruz. Ben hemencik bunları ödeyeyim. Hemencik ben bunları ödeyeyim bari.
Korktum ha. İşte
Verin hanımefendi eşyalarınızı. Ay, mega düştü. Verin hanımefendi eşyalarınızı.
şöyle. Şöyle. Tutayım isterseniz.
Verin bana. Şöyle şurada bir yerde olmalıydı barkodu. Ha. Bunun fiyatı 20 liraymış dediğim gibi.
Zaten geliyor.
20 TL artı. Çekil bakayım. Alayım ben halıyı. Bu da 30 TL'ydi. Artı. Defteri alayım. Aman.
Düştü de
Bu da 10 liraydı galiba. Artı. Alayım mumu da. Bu mum çok özel bir mum. Bunun fiyatı da 30 liraydı.
İnşallah bir almıştım. Çok güzel.
Kalemlerinizi de alayım şu şekilde. Tek tek şöyle koyun şuraya. Bundan kaç tane varmış? 3 tane almışsınız.
3 tane yeter mi?
8 çarpı 3 eşittir 24.
İşte.
Aldınız ya hanımefendi.
Almıştım pardon.
Bunların fiyatı da 5 liraydı. 5, 5, 10. Alayım ben sıradaki eşyayı. Bunun fiyatı da 7 liraymış.
Bunun fiyatı da 1,5 lira. Alayım o kitabı da. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bununki de 1,5'muş. Sıradakini alayım. Bunun fiyatı da 1 liraymış. Başka var mıydı?
Hadi tane zaten.
Çantanız var. Çantayı da ödeyelim şöyle. Çantanın da fiyatı 60 TL. Bu da eşittir 195 TL hanımefendi. %20 indirim yaparsak size 140 lira oluyor. 140 lira yapıyoruz.
Tamam.
140 lira verin. Kredi kartı tamamdır. Şifre alayım.
İşte.
4 tane şifre gireceksiniz.
Bir tane.
Evet, tam zaten bu. Şu anda ihtiyacım yok buna. Buyurun hanımefendi. Ben hemen poşetleyeyim. Buyurun hanımefendi.
Alayım size.
İyi günler. Bir daha bekleriz. Buyurun, bu da sizin paketiniz. Bir daha bekleriz.
Götürmüştüm. Bye bye. Bari ben gideyim. Aa, bir de ne kadar güzelmiş. Bir tane ben çıkarayım. Olmadı. Bari. Ben de almamıştım. Beş tane. Şöyle bir şey aldım. Bunu şuraya koyayım.
Hah, müşteri mi gelmiş ya?
Senin saçını döktü.
Bitti mi yapıyor ya?
Şunları da kırayım bari. Şunlar. Ay.
Hanımefendi kırdınız eşyamı. Hemen parasını verin bakayım.
Zaten bu kırık da herhalde.
Of tamam hanımefendi. Niye kimse acaba bu kitaplardan almıyor?
Hatta nereden çok önemli. Çok önemli ama. Bu yapıştırmışsın. Sayayım pasta bari. Dur bakalım.
Bu ses de neydi ya böyle? Üf. Daha müşteri alışverişi.
Tane makiler. Olsun da. İki tane annem yeter.
Tabii şekle bak ya.
Kasadan ödemeymiş.
Tamam hanımefendi, hemencik. Hemencik ödeyelim hanımefendi. Güzel şeyler almışsınız. Bunun fiyatı 3 lira. Güzel kitap seçimi. Bunun fiyatı 5 lira. Güzel kalem seçimi. Bunun fiyatı 8 lira. Güzel 8 8 16. Bunların fiyatları 16 TL. Güzel seçimi yine. Bunun da tanesi 8 lira. Bunların tanesi çok uygun 1 lira. Başka aldınız mı bundan? Ha, o da var. 2 lira oluyor o zaman. 2 artı 42 lira. Bu neymiş ya böyle? Ha, kitap, boyama kitabı. Bunun fiyatı da 20 liraymış. Çok pahalıymış bunun fiyatı ya. Verin hanımefendi.
Çıkmıyormuş.
Bunun fiyatı da yaklaşık 20 liraydı galiba. O da eşittir 82 lira yap. 82 lira hanımefendi.
Şimdi herhalde.
500 lira. Hanımefendi bozum yok, kusura bakmayın ya. Daha küçük paranız yok mu? Bakayım şu paraya.
Bozuk vermeme gerek yok da.
Bir saniye hanımefendi ya. Siz bana bunu verin, tamam tam yetiyor. İyi günler.
İyi günler. Poşetimi alabilir miyim?
Ha, hemen bir poşet vereyim size. Buyurun hanımefendi. Güle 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 kullanın. Oo, burada yeni eşyalarım gelmiş.
Koyun bari. Birazcık yeni eşya alayım bari şu yerimde. Oo, burada çok karanlık gözüküyor. Güzel bir hiç de güzel bir şey bulamadım ki orada.
Bekleyin takayım bari.
Şimdi yeni fiyatlar vereceğim bu kitaplara falan. Kitapların fiyatı 20 lira olsun kitapların fiyatı. Kalemlerin fiyatı, ucu kalem ve tükenmez kalemlerin fiyatı 2 lira, 5 lira olsun. Fosforlular 8 lira. Şu mumun fiyatı da 30 lira olsun. Çantaların fiyatı 50 lira olsun. Kıyafetlerin fiyatı 90 lira olsun. Puzzle'ın fiyatı 80 lira olsun. Boyama kitabının fiyatı 20 lira olsun. Yok, 50 lira olsun. Tokaların fiyatı 8 lira. Şu ince uçlu kalemlerin fiyatı ise o 16 TL olsun. Çorapların fiyatı da 15 lira. Poşetlere de artık fiyat vereyim. 1 lira olsun poşetlerde. Heh, not defterleri vardı. Not defterleri fiyatı da 50 lira olsun. Yani başka da bir şey yok. Bu da eşittir. Oo, benim ayda gelirim 423 lira oluyor herkes bir tane alsa bundan. Bir kişi. 423 artı yapsak. Ya da dur, 423 çarpı 8 müşteri de bunları alsa eşittir. Oo, 3384 lira oluyor ayda gelirim.
Geleyim sana. Bakayım. Öte takayım.
Onların tanesi ne kadardı ya? 50 lira. Ama onlar ayrı, kalınlar ayrı, onlar ayrı. Onların tanesi de 30 lira.
Bunu.
Hı hı.
Bunları da öğrenelim. Yeter. Şimdi
Alayım hanımefendi tek tek.
şöyle.
Poşetle alayım şöyle. Verin bakayım. Hı. Bunu 9 liraya satıyorum. Bu tokalarımın tanesi 8 artı 8 artı. Verin hanımefendi. 24 artı. Hanımefendi siz poşete koyun. Ben alırım onları. Alın bunları. Bunun fiyatı 30'du. Buyurun. Şöyle koyun. Başka da var mıydı? Bunun da fiyatı 30 liraydı. Buyurun. Sizin borcunuz 100 lira 9, 100 lira 10 kuruş, 110 lira pardon.
Hepsini vereyim bunları. Şöyle.
Hanımefendi bu 110 tamam, para üstü vereceğim. Tam yani para üstü vereceğim şimdi ben size. Buyurun hanımefendi. Bu da sizin para üstünüz. İyi günler. Poşetiniz de oradadır.
Yeter bu kadar.
Tamam, iyi günler.
Günler. Paralarımı oraya koysana. Ben bari kırtasiyeye gideyim. Çok çok eşyalar alayım. Ne alsam ki, ne alsam? Şunların hepsini alayım. Bunların hepsini alayım. Hepsini almayayım.
Şöyle.
Mesela
Bunu mu? Çok hepsini çok güzelmiş be. Yeter artık herhalde. Neyse. Tamam. Bunu alacağım mı ki? Bir tane kalmış. Onu da alayım bari ya. Bundan da bir tane kalmış, alsam mı ki? Bundan da bir tane kalmış. Vermem ya. Zaten bir tane kalmış. Bu olsun, değil mi? Bakın çekmiştim. Tabaklarayım. Hayır, tabaklar çok çok. Bu kadar. Yeter. Kasaya gideyim. Ben çapar yeter bana ya. Çok güzel zaten.
Şundan gideyim. Şunu da yapar mısınız?
Tamamdır hanımefendi. Ay, bunun tanesi 20 lira. Verin hanımefendi. Verin hanımefendi. 80 demiştik, bunu da eşittir. 430 lira. Şunu verin. Eşittir 66 lira vereceğim.
İsterseniz bunu da vereyim.
Gerek yok. Buyurun. İyi günler. Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Ben olsun mu? Zaten kapatacağım.
Kapat. Arkadaşlar kanalımıza ve videomuza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Azra ile birlikte bugün ben kırtasiyeci, Azra müşteri oldu videosunu çekmiş bulunmaktayız. Bu sırf Azra içindi. Kesinlikle atacağım. Bunun ayrıntılar kısmına bu kitapların falan, kıyafetlerin falan linkini de bırakacağım. İsteyen kişiler alır. Yani o şekilde. Görüşürüz arkadaşlar Azra.
Bay bay.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.